Herkese merhaba soğukkanlılar, bugün sizinle birlikte Giant Alex'i bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar seed'ini buldum. Şimdi yazacağım. 77 777 87 49 9. Bir dakika ben yazayım. Siz de bu arada alabilirsiniz. Nereden buldun diyorsanız Borala'dan. Nasıl? Bir dakika. CD yazılmıyor mu daha fazla? Hayır, pardon. Yazılıyormuş. 93. Tamam. Bu. Bu arkadaşlar. Bunu arkadaşlar 6 yapıyoruz. 6. Şimdi evet, zorluk arkadaşlar, zor yapıyoruz. Tamam. Oluşturdum arkadaşlar. Ben yüklenince size söylerim. Evet. Şimdi yüklendi. Bayağı bir kaç dakika geçmiş? 2 dakikaya yüklendi. 2 dakika oldu ve doğduk şu an bir yerde. Evet, ilk garip olayımız bu, niye böyle? Neyse, sesi biraz açalım. Tilki var. Ben nasıl bir yerde doğdum? Bir de arkadaşlar zor yaptık. Evet, köy var. O zaman ben köyde yaşarım. Ev yapmaya gerek yok. Tamam, ben köyde yaşarım. Bu ne lan?
Bir tane patates bıraktım. Bakayım. Takasla ne var bak, bunlar gerekli. Bunlar gerekli soğukkanlar. Oo, buranın üst katı da mı var? Çıkayım o zaman. Of, şu kitaplıklar bana. Evet. Oldu. Wow, burada niye bu kadar bal kabağı var? Bir sürü bal kabağı var. Neyse. Lan bu ne? İki kapılı niye yaptınız? Bana güzel bir ev yok mu agam? Ya takılıp takılıp durma şuralara. Şuraya bak bir bakayım. Bu da mı aynı? Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oluştu. Ben biraz topladım şöyle. 2 altınım oldu bu arada. Şurada da golem var. Ne yapıyorsun? Golem. Ya hep ekmek, hep ekmek. Durun. Şunları aldık. Çaldım. Köylerden çalarım. Yalnız bu köyde şöyle büyük bir ev yokmuş he. Nasıl köyde büyük bir ev olmaz ben de bilmiyorum. Ama ben burayı araştırmaya geldim doğru. Ya ben ne yapıyorum, araştırma mı yapıyorum yoksa şey mi yapıyorum ya? Neyse boş verin. Şimdi bir ne yapalım?
Şuradan bir kazanımız var. Kazan alayım mı? Şurada ne var? Oo, deri pantolon. Full canlı hem de. Takarım. Tamam. Şimdi arayalım biraz bakalım. Gerçekten de böyle bir şey var mı? Olduğunu sanmıyorum. Arkadaşlar Boralo'daki gibi sesler değişik geliyor nedense. Pikselli pikselli geliyor. Boralo'daki gibi aynı. Bir tane kayık mı yapsam? Şöyle bir tane çalışma masası. Lan dur. Tamam. Ya bir kayık yapalım. Ama nasıl oluyor? Dur, bir kayık nasıl oluyor lan? Kayık olmuyor. Nasıl yapacağımı bilmiyorum bu arada. Küçümsemeyin ama bilmiyorum aga, ne yapayım? Hayır. Kayık. Dur bir kayık. Kayık. Yapamıyorum. Yüzerek gideceğiz deme ya. Arkadaşlar altın kılıç yapacağım kendime bir tane. İki tane altınımız vardı. Tamam. Şimdi hazırım. Bir de tahtadan eşya mı yapsam? Evet. Yapayım. Şimdi ne yapalım? Kazma. Balta. Tamam, bitti. Bunları yapacağım. Bu arada gece oldu. Şunu envantere almak istiyorum şunları. Dur, şu yemek dursun veya.
Tamam. Hazırım. Şunu baltayla alalım. Uzun bir yolculuğa çıkacağız arkadaşlar. O ne lan orada? Arkadaşlar orada bir şey var. Ha, ağaçlıkmış. Durun bir. Arkadaşlar evet geliyor. Geliyor. Uzaklaş. Aslında arkadaşlar onu şeyle öldürebilirim yani. Öldürebilirdim ama öldürmedim. Niye patlasın? O küçük zombi mi? Küçük zombi. Yani gelme. Öl. Altın ölmezsin. Tamam. Öldü. O arı. Arı kovanı merhaba. Allah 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 seni. Abi özür dilerim abi. Abi bilerek yapmadım abi. Abi çık. Özür dileriz abi ya. Bilerek yapmadık. Abi yemek ya abi. Ölüyorduk. Lan yürü git ya. Öldürdü bizi. Ya. Arkadaşlar olmadı. Giant Alex falan da göremedik. Veya değişik bir olay sadece bir tane gördüm. O da ağacın niye kırılmış ağaç. Burada bir şey mi var? Arkadaşlar şu an oyun daha yüklenmedi.
Yakın aşağıyı görebiliyorum. Şu an geziniyorum öyle. Bir tane değişiklik gördük en azından arkadaşlar. Bu bize yeter yani. Bu bana yeter. Orada creeper falan var. Biraz dalaşmak istiyorum. Çünkü beni durmadan şey yapıyorlar. Lan bir çık agam. Şuradan bir tane bekleyin. Tahta yapayım. Bir tane şundan, bir tane şundan. Şimdi bir tane de kılıç. Tamam. Evet, neredelerdi? Yanlış tarafa mı gidiyorum acaba? Allah Allah seni. Allah oğlum ne kadar korktum lan. O neydi? Aga bombaladım mı ya? Çok korktum lan. Allah örümcek. Nerede? Nerede? Allah geliyor. Gel. Gel babacığına mı geleceksin? Babana mı geleceksin? Allah Creeper sen git ya. Allah sen nereden geldin? Arkadaşlar şu an korkunç. Allah vurdu. Vurdu vurdu vurdu. Vuramadı. Allah örümcek geliyor. Örümcek yapma ya. Yapma ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.